Karlı bir yılbaşı sabahı kasabanın yaşlı teyzesi mis gibi bir zencefilli kurabiye pişirmiş. Vişneden gözlerini, kremadan ağzını yapmış. Elini yıkamak için arkasını döndüğünde ise zencefilli kurabiye ayaklanıp tepsiden kaçmış.
Merhaba arkadaşlar, Kurabiye Adamın Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlerle iyi vakit geçirmek için buradayım. Evet arkadaşlar, şimdi zıplama oyunu oynayacağız. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım.
Ama hiçbiriniz beni yakalayamazsınız. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Haydi bakalım başlıyoruz. Evet, altınlarımızı ilk önce güzel bir topluyoruz arkadaşlar. Evet, iyi bir puan toplamamız gerekiyor. Yalnız bu parkurlara çarparsak aksi takdirde bekçi bizi yakalayabilir. Bizi yakalamaması gerekiyor. Aa, ileride bir zıplama var, inanmıyorum. Oo, bir sürü altın toplayacağım ve bu mıknatısı alarak ne kadar altın varsa yakalamış olacağım. Aynı zamanda bu harfleri de toplamamız gerekiyor. Harfleri toplarsak bize güzel bir hediyeler verebilir. Bakın tekrar mıknatıs var. Mıknatıs bütün altınları çekiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buna çok ihtiyacımız var. Hemen sağ tarafa giriyoruz. Hemen tekrar sol. Ortadan gidiyoruz arkadaşlar. Uhu. Bir de zıplayalım şöyle. Evet. Ay. Sakın trene çarpmamamız gerekiyor. Çarparsak oyun biter arkadaşlar. Ay. Altınların hepsini toplayacağız diye trene çarpmamamız gerekiyor. Bunu da böyle. Bu da böyle. Oğlum sen. Evet. Çok güzel. Burada dangerler var. Dangerlar ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Patlayıcı demek, çok korkunç. Evet, burayı zıplıyoruz. Buradan eğiliyoruz. Ay, sanki oyun hızlanmaya başladı. Ay, ben çok heyecanlanmaya başladım ya. Oğlum baksana sen şuna ya. Bu ne biçim hızlandı böyle ya. Oğlum baksana sen şuna ya. Oğlum baksana, gidiyor gidiyor. Ay, çarpıyorduk orada. Aa, burada bir tane zıplama veriyor. Bununla zıplayarak trenlerin üstüne rahatça çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve altını rahat bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Ay, çok heyecanlandım ya. Bu ne ya böyle ya? Sanki baksana sen şuna ya. Evet, normale döndü. Demek ki süremiz doldu. Evet, burada iki çarpı yıldız topluyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet, iki çarpı topluyoruz. Evet, tren geliyor. Ay, ortaya geçmem gerekiyor burada. Buraya geçmem gerekiyor. Ay baksana oğlum, bu trenler çok hızlı gelmeye başladı. Ben çok korkmaya başladım ya. Ay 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 bu ne oğlum ya. Baksana sen şuna ya. Az daha beni öldürüyordu bu sanki manyak ya. Ay evet, buradan gitmemiz gerekiyor. Sol yapacağız, sağ yapacağız, sol yapacağız, ortadan gireceğiz. Aynı zamanda bunu da toplayacağız, bunu da toplayacağız. Bunu da, evet. Çok güzel gidiyoruz değil mi arkadaşlar? Ay, bu oyun çok zevkliymiş ya. Ay, yanlışlıkla bu tarafa bastım ya. Neyse, heyecanlanmaya gerek yok. Ay, bu soru işaretleri, bunu bunu. Ay ya, manyak gibi baksana, onları alacağım diye nasıl öldüm ya. Oğlum baksana sen şuna ya. Neyse. Of. Yeni yüksek puanımız sekiz bin iki yüz kırk arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.